Kinetik sürtünme katsayısının sabit olduğu yatay bir düzlemde e, birbirine iple bağlı bir kilogram ve üç kilogram kütleli K L demir kasaları e, büyüklüğü sabit seksen Newton kuvvet etkisinde sabit hızla hareket ediyor. Buna göre diyor ki K demir kasası musluk altından geçerken bir kilogram kütleli su dolarsa bu an itibaren hareket ivmesinin büyüklüğü kaçtır? Şimdi e, sistemin arkadaşlar sabit bir hızla gittiğini biliyoruz. Sabit hızla harekette sistem üzerindeki toplam net kuvvetin ne olması lazım? Sıfır olması lazımdı. Ama burada seksen Newton kuvvet varken nasıl sabit hızla gidecek? O zaman zemin sürtünmeli. O zaman her iki zemin sürtünmesi, sürtünmesi o zaman kütle orantılı olarak dağıtırsak o zaman buraya gelen sürtünme kuvveti ne olur? bir kilograma yirmi Newton gelirse üç kilograma e, toplamda altmış Newton'luk bir sürtünme gelmiş olur. Çünkü altmış, yirmi daha seksen, seksen sekseni götürür ve sıfırlık bir net kuvvet oluştu. Şimdi sorumuzda ne diyor bize? E, musluk buradan e, bu geçerken arkadaşlar buraya bir kilogram daha su doluyor. Buraya ne yaptı? bir kilogram daha su doldu. O zaman sürtünme kuvveti bunun değeri ne oldu? Sürtünme kuvveti artmış oldu. yirmi Newton daha sürtünme kuvveti oldu. Ama sonuçta bu tarafa bir hareket var, hız var. O zaman cisim ne yapacak burada arkadaşlar? Yavaşlama hareketi yapacak. Çünkü sürtünme o zaman burada yirmi, yirmi, kırk, altmış daha yüz oldu. yüz seksenden büyük olduğu için cismi yavaşlatacak. O zaman demek ki arkadaşlar şunu diyeceğiz. O zaman bu tarafa çeken kuvvet F, bu tarafa çeken kuvvet F S. Şimdi F S burada toplam kuvvet yüz oldu ama burada çeken kuvvet seksen. O zaman cisim ne yapacak? A ivmesiyle yavaşlamış olacak. O zaman şöyle yapacağız. Yavaşlama ivmesinde tabii ki geri çeken kuvvetin daha büyük olması lazım. Yani F S zaten burada arkadaşlar F'ten büyük. Denklemi yazalım o zaman yüzden, yüzden ne yapıyoruz? sekseni çıkartıyoruz. Toplam kütle o zaman üç burada, bir burada, dört, bir de sonradan geldi arkadaşlar. beş çarpı A dediğimiz zaman yirmi eşittir. beş çarpı A dersek A ne geldi arkadaşlar buradan? dört metre bölü saniye kare olarak bulmuş olduk. Cevabımızı A şıkkı olarak işaretliyoruz arkadaşlar. Evet, geldik başka bir sorumuza arkadaşlar. Sorumuz şöyle, e, demiş ki şekildeki sürtünmesi önemsiz düzenekte e, bir buz kütlesine bağlı K cismi ok yönünde hızlanarak hareket etmektedir. Bu durumda K cismini etki eden net kuvvet e, F olduğuna e, F'tir. İpte oluşan gerilme kuvveti, kuvveti T'dir. Buna göre hareket sırasında buzun bir kısmı eridiğine göre F ve T'nin değişimi nasıl söylenebilir? Şimdi burada e, ne buradaki çeken kuvvetin T olduğunu biliyoruz ve buzun eridiğini biliyoruz. O zaman sistemin normalde biz ağırlığını yazarken aşağı doğru bir K'nın e, M K G ağırlığı var. İvmesini nasıl bulurduk? O zaman F net kuvveti yani M K G çeken kuvveti oluşuyor. Toplam burada hem M K'yı hem de buzu çektiği için M buz çarpı A diyelim.
Şimdi burada biz A değerini yazarken o zaman M K G'yi bölü M e, buz artı M K'ya bölüyoruz. Şimdi burada buz değerinin zamanla azaldığı için o zaman ivme değeri ne yaptı? Arttı. O zaman ivme değerinin arttığını biliyoruz. Şimdi bize e, T ne olur diyor. T'yi nasıl bulduk? Buradan denklemi şöyle yazarsak arkadaşlar. Şimdi net kuvveti yazdığımız zaman M K G eksi T eşittir M K çarpı A diyeceğiz. Şimdi buradan T'yi yalnız bırakırsak o zaman e, M K G eksi M K çarpı A diyoruz. Şimdi A değerimiz arttı. A değerimiz artarsa çıkarılan sayı artıyorsa o zaman T değeri ne olur? Azalır. O zaman T değerinin azaldığını ne yapmış oluyoruz? Söylemiş oluyoruz. Net kuvvet, net kuvvet burada K cismini etkeden net kuvvet. K cismini etkilen net kuvvet F işte M A değil miydi? Şimdi K cisminin kütlesi sabit. Sonuçta A değeri arttığı için o zaman net kuvvet ne yap artmış oluyor? Çünkü M çarpı A değeri arttığından dolayı o zaman T gerilme kuvvetimiz azaldı ama net kuvvetimiz aza, ne yapmış oldu? Artmış oldu. Cevabımız o zaman Bursa olarak ne yapmış oluyoruz? İşaretlemiş oluyoruz.